Tırnak batması pek çok insanda görülen, kişinin yürümesini, iş görmesini engelleyecek derecede rahatsızlık ve ağrı verebilen bir sorundur. Tırnak batması tüm ayak parmaklarında olabilmekle birlikte genellikle baş parmakta oluşur. Tırnak büyürken bir veya iki taraftan derinin içine doğru batma eğilimi gösterir. Bu esnada oluşan enflamasyon sonucu tırnak kenarındaki doku da tırnağın üzerine doğru ilerler. Öncelikle tırnak batmasının sebeplerini sizlere aktaracağız. Daha sonra tırnak batmasını nasıl geçireceğiz bunun detaylarını vereceğiz. Videomuzda detaylara geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve şimdi tırnak batmasının sebeplerine geçelim. Evet, tırnak batmasının altı tane sebebi olabilir. Peki bunlar nelerdir? Hatalı ve derinden kesilen ayak tırnakları, iyi uymayan dar ve sivri burun ayakkabılar, devamlı darbelere maruz kalma, hamilelik ve doğum sonrası dönem, şişmanlık, tırnaklarda mantar enfeksiyonu. Evet, tırnak batmasını önlemek için ayak tırnaklarınızı düz kesmeye çalışın. Çok kısa kesmemek ve güzelce törpüleyip kenar keskinliğini gidermek gerekir. Ayrıca hastaların giydikleri ayakkabılara dikkat etmeleri gerekir. Önü dar ve ayağı sıkan ayakkabılardan mutlaka uzak durun. Ayakların hiçbir şekilde nemli kalmaması gerekir. Ve parmak uçlarında kurumaya ve kabuklanmaya bağlı olarak küçük çatlakların oluşmaması önemli. Aksi takdirde burada yerleşen mantarlar parmak arası ve beraberinde tırnak mantarına yol açar. Bu da şekil değişikliğine uğrayan ve kalınlaşan tırnağın batmasına sebep olur. Spor yaparken uygun ayakkabı seçimi çok önemli. Sıkan veya sert ayakkabılar tırnakların zarar görmesine ve batmasına sebep olur. Ayağa uyan spor ayakkabılar tercih edilmeli. Uzamış tırnakları mümkün olduğunca düz olarak kesmeye çalışın. Evet, tırnak batmasından kurtulmak için nasıl bir yöntem uygulamak gerekir? Ayaklarınızı ılık ya da sıcak suya sokun. Suyun sıcaklığı ne kadar fazla olursa tırnaklarınız için o kadar iyidir. Ayaklarınız bu suda yirmi dakika beklesin. Bunu günde iki kez uygulayın. Bu uygulama tırnaklarınızın yumuşamasına yardımcı olacak ve enfeksiyonları engelleyecektir. İşlem sonunda ayaklarınızı antibakteriyel sabunla yıkamaya çalışın. Evet, devam ediyoruz. Tırnak makası, pedikür makası ve pamuğu banyoya girmeden önce hazırlayın. Banyo sonrasında ayaklarınızı temiz bir havlu yardımıyla kurulayın. Tırnaklarınızı düz bir biçimde kesin. Evet, düz olmasına dikkat edin. Genelde yuvarlak şekilde kesiyorsunuz. Bu tırnak batma riskini artırır.
Steril edilmiş bir iğne ya da steril olan sivri uçlu bir aletle batık olan tırnağınızı yavaşça kaldırın ve boş kalan kısma bir parça pamuk yerleştirin. Pamuğu tırnağınızı çok fazla zedelemeden yerleştirin ve pamuğu fazla itmeyin. Pamuğu batık tırnak olan kısımda çok fazla ileriye iterseniz enfeksiyon riskini çok daha fazla artırırsınız. Bu riski önlemek için pamuğa bir miktar teramisin yara merhemi sürebilirsiniz. Pamuğu tırnağınıza yerleştirdikten sonra ayak parmağınızı gazlı bezle sarın. Ayağınızı gazlı bezle sardıktan sonra ayağınızın gün boyunca çorap ve ayakkabının içinde kalacağınızı ve terleyeceğini de göz önünde bulundurun. Günde bir defa yaparak ayak parmaklarınızın durumuna bakın ve pamuğunuzu yenileyin. Bu şekilde daha hijyenik bir uygulama yapmış olacaksınız. Evde bulunduğunuz süre boyunca ayaklarınızın hava almasını sağlayın. Geceleri uyurken çoraplarınızı çıkararak ayaklarınızın hava almasına yardımcı olun. Eğer ayağınızda enfeksiyon oluşursa, mesela ayak parmaklarınız kırmızı ve koyu maviye yakın bir renk alırsa enfeksiyon oluşumunu anlayabilirsiniz. Bu durumda yapmanız gereken en doğru şey bir doktora giderek uygun enfeksiyon tedavisi almaktır. Tırnak batması iltihabı içinde bir dilim limonu ayağınızın üstüne koyun ve bir sargı beziyle sarın. Gece boyunca bu şekilde durun. Limonun içerdiği asit sayesinde enfeksiyon duracaktır ve tırnak batmasından bu şekilde yavaş yavaş kurtulacaksınız. Peki tırnak batması çok fazla ilerlemişse, bu yöntemler size çözüm olmuyorsa ne yapmamız gerekir? Bunun da cevabını bu videomuzda sizlere vereceğiz. İlerlemiş vakalarda tırnağın batan kısmının kısmen tırnak yatağı ve anormal şiş dokunun birlikte kesilerek alınması ve tırnak kökünün kazınması, tırnak köküne fenol uygulanması, gümüş nitrat sürülmesi veya elektrokoterle tahrip uygun bir işlemdir. Cerrahi müdahale sonrası genellikle yara bir iki dikişle kapatılır. Dikişler on on iki gün sonra alınır. Bunun için tırnağın dörtte birinin alınması gerekebilir. Bu işlem sonrasında tırnakta bir iki milimetrelik bir daralma olur ki bu da daha şık bir görünüm sağlar. Ağrısı işlem sonrası iki üç gün gibi kısa sürelidir ve ağrı kesicilerle rahatça giderilir. Ağrı sonra giderek düzelir. Başarı şansı yüzde doksan beş civarındadır. Uygun teknikle yapıldığında tekrarlama şansı yok diyecek kadar azdır. İşlem uygulandıktan sonra üç dört gün istirahat gerekebilir. Tırnağın tamamen çekilmesi hastaların büyük bir kısmı için doğru değildir. Çünkü yeniden çıkan tırnak bir önceki gibi batmaktadır. Bu durumda tırnak tümüyle yatağından ayrılarak çıkarılır. Yeni çıkacak tırnağın normal yerinde çıkması beklenir. Tırnak yatağının kapanması iki aya alır ve bu süre zarfında giderek azalan ağrı olur. Başarısı düşük bir tedavi şeklidir, yüzde seksen doksan oranında tekrarlar.
Ve son olarak sizlere tırnak batmasıyla ortaya çıkabilecek komplikasyonların neler olduğunu aktaralım ve videomuzu noktalayacağız. Tırnak batmasının tedavi edilmediği durumlarda batık ayak tırnağından kaynaklanan enfeksiyonu bireyin parmak kemiklerinde enfeksiyona yol açacaktır. Ayak tırnağı enfeksiyonu ayrıca ayak ülserlerine, açık yaralara ve enfekte bölgeye temiz kan akışının durmasına neden olur. Bu aşamadan sonra enfeksiyon bölgesinde doku çürümesi ve doku ölümü gözlemlenmesi mümkündür. Şeker hastalığı olan bireylerde basit bir ayak enfeksiyonu bile çok daha ciddi sorunlara yol açar. Küçük bir kesik, sıyrık veya batık, tırnak kan akışının olmaması ve sinir hassasiyeti nedeniyle hızla enfekte olur. Şeker hastası olan bireyler eğer ayak tırnağı enfeksiyonundan endişeleniyorsa hemen doktora başvurmalı. Tırnak batmasına genetik yatkın olan bireylerde durum sık sık tekrarlayabilir veya aynı anda birden çok ayak parmağında tırnak batması durumu görülebilir. Bireyin yaşam kalitesi tırnak batmasından kaynaklı ağrı ve enfeksiyonla tedavi veya ameliyat gerektiren ağrılı diğer ayak sorunlarından etkilenebilir. Bu tür durumlarda doktorlar kronik ağrıya neden olan ayak tırnaklarını çıkarmak için kısmi veya tam cerrahi önerebilir. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.